Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir borcam dolusu zahmetsiz hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifim var. Daha önce bu tatlının ıspanaklısını hazırlamıştım. Şimdi de sizler için kakaolusunu hazırladım. Çocuklarınızın çok severek tüketeceği, görüntüsüyle herkesi büyüleyen, lezzetiyle de herkesin damak zevkine uyacağını düşündüğüm harika bir tatlı tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam tutan bir ölçüdür. Hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk önce kekimizi hazırlayalım. Bunun için uygun bir kabımın içerisine beş adet orta büyüklükteki yumurta ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar, yani kremamsı bir kıvama gelene kadar mikserimle çırpıyorum. Şekerim eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Kekinizin ne kadar güzel kabarmasını istiyorsanız bu aşamayı güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu aşamadan sonra içerisine bir fincan sıvı yağ ve bir su bardağı sütümü ekliyorum ve çok az bir miktar daha çırpmaya devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Fincanım yüz elli mililitre. Kuru malzemelerimi ekliyorum. üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta bir buçuk su bardağı unumu ekledim ve çırpmaya devam ettim. Kuru malzemelerimi ekledikten sonra mikserimin düşük devrinde yumurtamın havasını söndürmeden çırpıyorum. Unumu her tarifimde de belirttiğim gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Malzemelerdeki ufak tefek değişikliklere göre un miktarı farklılık gösterebilir. Kontrol eklemenizi tavsiye ederim. Bir miktar daha unumu ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Bu tarif için üç su bardağına yakın un kullandım. Dediğim gibi farklılık gösterebilir. Bunun için sizlere de kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok cıvık ve çok koyu olmayacak şekilde kek hamurumuzun kıvamını ayarlayalım. Son aşamadaki kıvamı bu şekilde. Tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullandım. Borcamın alt kısmına pişirme kağıdımı yerleştirdim. Hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda dağıtıp güzelce düzeltiyorum. Daha düzgün ve daha güzel kabarması için tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan iki yüz derecelik fırınımızda kontrollü bir şekilde pişene kadar bekletiyorum. Herkesin fırını farklı olduğu için sürelerde farklılık olabilir. Bunun için süre belirtmiyorum arkadaşlar. Kürdan testi yaparak da pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekim pişerken ben de kremamı hazırlıyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine bir paket iki yüz mililitre sıvı kremamı aldım.
Üzerine iki paket sade toz krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü ekleyip mikserimle koyu bir kıvama gelene kadar güzelce çırpıyorum. Kremamı ve sütümü soğuk kullanıyorum arkadaşlar. Krem şantimiz daha hızlı koyulaşıyor. Bu arada kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz bu tarif için. Ben sade krem şanti kullandım. Krem şanti sevmeyenler ara kısmı için pastacı kreması da hazırlayabilirler. Krem şantim bu şekilde koyulaştıktan sonra içerisine bal ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu kadar balımı ilave ettim ve karıştırmaya devam ettim. Kremamı da hazırladım. Buzdolabına koyuyorum ve buzdolabında tatlımı, yani kekimi soğutup yapana kadar dinlendiriyorum. Kekim de bu arada fırınımdan çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti. Kekimin soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra bir bıçak yardımı ile ortadan ikiye kekimi dilimliyorum. Üst kısımdaki kekimi alt tabanım için, alt tabanımda kalan kekimi de üst tabu, üst kısım için kullanacağım. Dilimledikten sonra üst kısmından kesmiş olduğum parçayı dikkatli bir şekilde alıyorum ve borcamın içerisine ters bir şekilde koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra hazırlayıp buzdolabına koymuş olduğum kremamı çıkartıyorum ve kekimin üzerine hepsini döküyorum. Spatula yardımıyla her yere dağıtıyorum ve üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Farklı kalıplarda, farklı tepsilerde veya farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz. İsterseniz büyüyüp küçülebilen kalıpta da hazırlayabilirsiniz. Ben herkesin evinde borcam olacağını düşündüğüm için borcamda tarif vermek istedim. Üst kısımdaki kekimi koymak için üç eşit parçaya kestim. Bu şekilde koyması daha kolay oluyor arkadaşlar. üç eşit parçaya böldüm ve krem şantimin üzerine bu şekilde kapattım. Daha sonra tatlımı buzdolabına koydum ve buzdolabında en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkarttıktan sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı ilk etapta ara kısımlardaki beyaz kısımlardan, boşluklardan dilimledim arkadaşlar. Keklerimin arasından bu kısmı çekmeyi unutmuşum. Daha sonra bu şekilde uzun dilimler olacak şekilde dilimledim. Bu şekilde dilimlediğinizde on sekiz adet tatlı elde ediyorsunuz. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekillerde dilimleyebilirsiniz. İsterseniz kare dilimler de yapabilirsiniz. Dilimledikten sonra bıçak yardımıyla aralarını çok az bir miktar açıyorum ve üstünü süslemeye geçiyorum. Üst kısmını süslemek için ilk etapta beyaz çikolata kullandım. Ben benmari usulü eritmiş olduğum bir paket beyaz çikolatamın içerisine Bir tatlı kaşığı sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Sıkma torbamın içerisine koydum ve keklerimin üzerine bu şekilde sıktım. Çikolatamın ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra sıktım arkadaşlar. Son olarak üst kısımlarını Antep fıstığı tozundan bu şekilde serptim ve süsleme işlemini de bitirmiş oldum. Farklı malzemelerle farklı şekillerde de süslemeler yapabilirsiniz. Şimdi tatlımdan çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Spatula yardımıyla tatlımdan çıkartıyorum. Son aşamadaki iç görüntüsü de bu şekilde. Görüntüsü gerçekten harika arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz tatlı marketten aldığınız süt dilimlerinden çok çok daha lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Sizlere de evde kendiniz bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Görüntüsü de son aşamada bu şekilde. Tadım testi yaparak birlikte tatlımızın kıvamına da bakalım. Yumuşacık kekiyle ve iç kısmındaki kremasıyla harika bir tatlı tarifi oldu. Bir borcamın bile asla yetmeyeceği bir tatlı oldu arkadaşlar. Dediğim gibi marketten aldığınız süt dilimlerinden kat kat lezzetli oldu. Çocuklarınız da bu tarife bayılacak, misafirleriniz de sürekli yapmak isteyeceğiniz harika bir tarif olduğunu düşünüyorum. Tarifimi sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye erişmemi de sağlayabilirsiniz. Denemenizi şiddetle tavsiye edeceğim tatlı tariflerimden bir tanesi. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.